Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Cengizhan Bey'e ve ekibine bu ödül için çok teşekkür ederim. İhlas Haber Ajansı ailesine, kıymetli müdürlerim Ömer Faruk Aydemir, Oğuzhan Güven ve değerli ailem, annem, babam ve kardeşim Hamza Alagöz'e de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben mesleğimi sadece bir iş olarak görmüyor, aynı zamanda milli bir görev ve sorumluluk olarak kabul ediyorum. Vatan, bayrak, millet sevgisi için görev yapan kahraman askerlerimizin, güvenlik güçlerimizin ve savunma sanayinde emek harcayan mühendislerimizin çalışmalarını görünür kılmak benim için büyük bir onurdur. Savunma alanında ülkemizi dışa bağımlılıktan kurtarmak için gece gündüz emek veren ve bu alanda gönüllü olarak da çalışan herkese minnettarım. Ben bu ödülümü fedakarlıklarını asla ödeyemeyeceğimiz terörle mücadelede can veren aziz şehitlerimize ve gazilerimize ithaf ediyorum.